Evet, şimdi konumuz Türkiye'de online olarak şirket nasıl kurulur bunu göreceğiz. Aracı firmalar yardımıyla kurabiliyorsunuz. Bunlar arasında da en popüler olan mükellef nokta co'dur. Google'a mükellef yazdığında zaten en üst çıkan sitedeki mükellef nokta co'ya girebilirsiniz. Şimdi mükellefe girdiğinizde hemen sağ tarafta fiyatlara tıklarsanız size farklı paketleri burada listeliyor. Şimdi örnek olarak bizim kuracağımız eğer bir şahıs şirketi ise bize iki farklı paket sunuyor. Birincisi standart paket, İkincisi gelişmiş paket. Standart paketin içeriğine baktığımda online muhasebeyi görüyorum. Ön muhasebe programı, e-arşiv fatura, marka tescil analizi, teşvik analizi, KOSGEB analizi, dijital döküm erişimi gibi özellikleri var. Hemen alt tarafta kurulum paketindeki ücretsiz özelliklere bakalım. Ön muhasebe programı açılışı ücretsizmiş. Elektronik fatura açılışı ücretsiz. Kuruluş danışmanlığı sunuyorlar. Ücretsiz şirket kurulumu veriyorlar. Şimdi eğer standart paketten almak isterseniz burada aylık bin sekiz yüz doksan dokuz lira her şey dahil fiyat ödeyebiliyorsunuz. Gelişmiş pakette de standart pakette ekstra olarak sanal ofis, S G K işlemleri ve vergi planlamaları gibi işlemleri size ekstra olarak yapıyorlar. Bu paketin de aylık ödemesi iki bin altı yüz doksan dokuz Türk Lirası. Şahıs şirketleriyle bir limite şirket veya anonim şirket kurmak isterseniz buradaki paketleri inceleyebilirsiniz. Örnek olarak limite şirket dört bin Türk Lirası gibi aylık rakamlara kurabiliyorsunuz. Anonim şirkette isterseniz burada paketleri inceleyerek devam edebilirsiniz. Burada şahıs şirketine tıklayıp hemen başlayına tıklarsınız. Gerekli abonelik işlemleri için bilgilerinizi girersiniz. Sizden istediği bilgileri, resimleri sisteme yüklersiniz. Sizinle zaten iletişime geçiyorlar. İletişime geçtikten sonra adımları inceleyebilirsiniz. Online olarak Türkiye'de şirket kurmanın en kolay yoludur. Farklı siteler inceleyebilirsiniz. Buraya online şahıs şirket kurmak yazarsanız farklı aracı firmalar var. Buraları inceleyebilirsiniz. Ama burada dediğim gibi en bilindik olanı mükelleftir. Online kurmak basit. Dediğim gibi birkaç bilgi doldurarak zaten ilerleyebiliyorsunuz. Online olarak değil de direkt fiziki olarak kurmak isterseniz direkt bir mali müşavir, bir muhasebeci ile telefonla iletişim kurarsanız zaten sizi yönlendirecektir gerekli adımlar için. Online şirket kurma adımı bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.